Herkese yeni podcast'ten selam. Ben irem. Bugün Velvele kanalındayız. Bu kanalda beni ilk defa görüyorsunuz. Ee, ya paylaşıma göre belki, belki daha önce de görebilirsiniz. Ama ilk benim bu podcast'le tanıyacaksınız bu videoda. Önce ben biraz kendimden bahsedeyim. Ben irem, yirmi bir yaşındayım. R T S öğrencisiyim ve yaklaşık üç ay önce Velvele'nin kanalındaki o güzel insanlarla tanıştım. üç ayın sonunda da artık anlaştık, her şey tamamlandı ve ben artık bu masada oturuyorum. Şimdi öncelikle benim kendi Spotify'da zaten bir kanalım var. Orada podcastler paylaşıyorum. Oradan da Vişne Çürüğü'nden bana destek olabilirsiniz. Ama buradan da destek olabilirsiniz. Hiç fark etmez. Zaten aynı konular konuşulacak. Ayrı ayrı bölümler paylaşılmayacak. Sizinle ne konuşacağız? Sizinle hep böyle genel hayattan konuşacağız aslında. Hani işte e, sizin istedikleriniz, sizin e, benim anlatmamı istedikleriniz ya da örnek veriyorum. E, dertleşeceğiz bazen. Tuana gelecek, Duygu gelecek. Erkekler gelmeyecek. Ben erkekleri sevmiyorum. <laughs> Şey şimdi onlar arkada oldukları için bana bir şey diyemiyorlar ama bir de kayıttan <laughs> sonra onları görür.
İkinci podcast'ın ne yaptı?
Bugün ne konuşuyoruz? Bugün sizinle böyle pat diye konuya giriş yapacağım ben. Bugün dost kazığından konuşacağız biraz. Biraz da böyle ilişkilerden konuşacağız. İlişkilerle dost kazığını böyle birleştireceğim gibi bir şey olacak. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer sağlıksız bir ilişkiniz varsa arkadaşlık ilişkilerinizi de etkiliyor. Bunu nereden biliyorsunuz diye sormayın. Çok iyi deneyimlemiş bir insanım. Çünkü şey çok ince bir çizgi. Hani sevgiliniz ve arkadaşlarınızın arasındaki samimiyeti, o bağ kurmak o kadar ince bir çizgi ki. Hani bir taraf bir tarafı sevmediği anda o ilişki geçmiş olsun. Hani hatta şey derler ya, yakın arkadaşlar yakın arkadaşlarının sevgilisini sadece onları mutlu ettiği sürece sever. Bu gerçekten çok doğru. Şahsen ben de örnek veriyorum. Mesela Tuana'nın bir erkek arkadaşı olsa onu üzse ben de onu sevmem. Muhtemelen beni üzen bir erkek arkadaşım olsa Tuana da onu <laughs> sevmez. Çünkü bu böyledir. Ha bir de mesela yakın erkek arkadaştan asla tavsiye almayın. Çünkü ağzınıza ediyorlar. Yemin ederim. Hani e, şimdi erkek kafası denen bir şey var ya. Onlar o kadar iyi çalışıyor ki. Bunu kötü anlamda demiyorum. Bunu iyi anlamda diyorum. Çünkü erkekler gerçekten bizim göremediklerimizi görüyorlar bazen bazen. Onun da şundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ben karşımdaki insan duygusu olarak bakıyorum ama benim bir erkek arkadaşım ya da benim bir kız arkadaşım benim hayatımdaki insan duygusu olarak bir bağ beslemediği için mantıken bakabiliyor. Ama ben duygularımla baktığım için bazen perdelerimi kapatabiliyorum. Ve arkadaş seçimleriniz gerçekten çok önemli. Hani evet bir insanla iyi anlaşıyor olabilirsiniz, e, güzel zaman geçiriyor olabilirsiniz ama dostum dediğiniz insan o kadar sayılı ve o kadar nadir oluyor ki. Hani şunu şey gibi düşünün. Bir kumsalda iğne, iğne aramak gibi düşünün. Hani dostum diyeceğiniz insanlar aslında o kadar sayılı olması gerekiyor. Ve hani mesela e, Dostluk dediğiniz şey bir yanda olan da bir şey değil. Bir insanla evet şey doğru aslında. Ne kadar çok zaman geçirdiğiniz önemli ya da neler paylaştığınız önemli. Geçirilen, tanışılan süre önemli değil. Ama bazen bu önemli olabiliyor. Çünkü insanları zamanla tanırsınız. Ve e, düşünsenize otuz kırk yıllık evlilikler bitiyor mesela anlaşamadıkları ya da birbirlerini tanımadıkları için. Sizin neden on yıllık arkadaşlığınız bitmesin ki? O yüzden hiçbir zaman bir insanı ben çok iyi tanıyorum onu, o böyle bir şey yapmaz demeyin. Herkesten her şeyi bekleyin. Kendinizden de her şeyi bekleyin. Çünkü yapmam dersiniz yaparsınız, yaparım dersiniz yapmazsınız. O yüzden hani herkesten her şeyi bekleyin. Bu erkek arkadaşlarınız için de geçerli. Kimseye sonuna kadar güven, güvenmeyin ya da güvenin diyemem. Ama her zaman herkesten bir şey bekleyin. Çünkü e, karşılıksız sevgi ve saygı duyan insanlar bize sadece ailemiz. Ben böyle düşünüyorum. Ama tabii bu e, istisnalar da olabilir. Ben kendimden örnek vererek konuşuyorum. Sonuçta e, ben anlatıyorum. Siz kendinize göre yorumluyorsunuz. Ama benim gördüğüm kadarıyla gerçekten bir insana sonuna kadar güvenmek o kadar insanı yaralıyor ki. Hani e, ilk dost kazığımı ne zaman yemiştim? Bir düşüneyim. sekizinci sınıf mıydı? yedinci sınıfta. yedi ya da sekizinci sınıfta çok sevdiğim bir arkadaşım tarafından mesela gerçekten dost kazığı yemiştim. Ben şey diyordum, ben bu kızla işte aynı üniversiteye giderim, aynı liseye giderim, aynı eve çıkarım, aynen. Üniversiteye geldim, şu an evde bile kalmıyorum. <laughs> Siz düşünün. O yüzden hani zaten bir süre sonra ne oluyor biliyor musunuz? Mesela ben şu an yirmi bir yaşındayım ve çok da fazla arkadaşa ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendi kendime yetebiliyorum. Kendi kendime aktivite yapabiliyorum. Evet, insan oturup da hani arkadaşıyla ya da sevgilisiyle iki kahve içip hasbihal yapmak isteyebiliyor. Ama hani sadece sigara kahve arkadaşlığınız olmasın. Gerçekten oturup da dertleşebileceğiniz, sizinle mutlu olabilen, sizinle üzülebilen insanlar da edinin. Bu sevgiliniz için de geçerli. Sevgililik dediğiniz şey sadece el ele tutuşmak, öpüşmek ya da işte e, şey değildir. Sevgililik aktivitesi yapmak değildir. Sen sevgilin dediğin, dediğin insanla e, yeri geldiği zaman ağlayacaksın da, yeri geldiği zaman mutlu da olacaksın, yeri geldiği zaman heyecanla bekleyeceksin de. Maalesef yeri geldiği zaman yol ayrılıklarına düşeceksin. Çünkü İnsanız ve hiçbirimizin duyguları, hiçbirimizin düşünceleri aynı olmuyor. Hani ne kadar evet bugün sen benim ruh eşim desen bile ruh eşim dediğin insanla bile bazen e, ayrı yollara düşebiliyorsun. Hani ve mesela şey oluyor, e, hayatımıza bir insan girdiği zaman şey derler ya, işte hissediyorsun, bir şeyler hissetmiştim zaten. O ilk izlenim o kadar önemli ki. Yani ilk başta o insandan ne hissettiyseniz o kolay kolay geri döndürülemiyor. Bunu konuşmuştuk diye hatırlıyorum bu arada. Evet. Ben böyle düşünüyorum. Hani Düşüncemin değişmesi benim birazcık zor oluyor. Safinaz bu da. Safinaz, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Bana katılırsın değil mi? <laughs> Ben de öyle düşünmüştüm hayatım. <laughs> Mesela benim çok yakın e, arkadaşlarım vardı. Onlar bu videoyu seyrederler mi bilmiyorum ya da beni dinliyorlar mı hala bilmiyorum. Ama üniversiteye ilk geldiğim zaman... Ha?
Bir anda söveceksin gibi geldi.
Hayır, sövmeyeceğim. Hiçbir insan arkasından sövmem bu arada. Yani herkesin bana kattığı ya da kötü bir şeyler var. Kötüyse deneyim, iyiyse şans. Böyle düşünmek lazım. Kolay kolay bir insan arkasından sövmem yani, erkekler hariç. <laughs> Sonra yüzünü göremiyorum ben seni. <laughs> Tamam. İşte çok yakın arkadaşlarım vardı mesela. Onlarla ilk buraya geldiğimde, ilk Isparta'ya gelirken kendime şey demiştim. İrem, çok fazla insan kaybettin. Sevgili olarak, arkadaş olarak çok fazla ihanete uğradın. O yüzden dedim ki Isparta yeni bir şehir, yeni arkadaşlıklar, yeni bir İrem olacak senin için dedim. Ve çok güzel üç kızla tanıştım. İki sene boyunca arkadaşlığımız çok güzel gitti. Hani aile gibiydik. Biz buradaki Isparta'da birbirimizin ailesiydik. Ama gelin görün ki zamanla şey olmaya başladı. Hani gruplaşmalar olmaya başladı. Evet, dört kişilik bir kız grubuyduk ama hani iki kişi daha yakındı, iki kişi daha uzaktı ya da işte üç kişi çok yakın, bir kişi uzaktı. Ve mesela en çok beni üzen şeydi. Bir arkadaşımızın hep yanındaydım. Yanındaydık daha doğrusu. Ama aynı durum benim başıma geldiği zaman mesela hepsi bana duvar örmüştü. Belki de ben suçluyumdur, bilmiyorum, düşünüyorum da kendim, kendimde de hata arıyorum. Sadece suçu bir tarafa atmak olmaz. Ama çok üzülmüştüm mesela ve ama yine de yoluma devam ettim. Çünkü hayat devam ediyor bir şekilde. Hayat, dünya dönmeye devam ediyor. Ben arkadaş kazığı yedim diye hayat durup ay dur İrem dost kazığı yemiş deyip dönmeyi bırakmıyor. Sevgililik için de aynısı geçerli. Aşk acısı çekmek bu dünyada yaptığınız en saçma şeydir. Aşk acısı size hiçbir şey kazandırmaz. Bunu deneyimledim. Bunu da deneyimledim. Neler yaşadım ya. Hani e, bir erkek arkadaşım vardı ve sırf hani ayrıldık diye çok toksik bir ilişkideydik. Ayrıldık diye ben lisede o kadar ipleri saldım ki sınıfta kaldım onun yüzünden. Ama bunun bana bir artısı oldu biliyor musunuz? Hani sınıfta kaldığım zaman bir üst sınıftaki arkadaşlarıma baktım ve dedim ki İrem sen de orada olabilirdin ama sen orada değilsin dedim. Çünkü çalışmadın. Ve o bir sene bana kayıp o kadar güzel şeyler kattı ki. Bir şeyler başarmam için çok çalışmam gerektiğini öğrendim. Bazen e, hatalarımın bedelini böyle ödeyebileceğimi öğrendim. Ya her hatanın bir bedeli oluyor ya da her yanlışın bir bedeli oluyor. Bu bedeli sizin leh- lehinize çevirmek sizin elinizde olan bir şey aslında. Aşk acısı çekmek, evet aşk acısı çekin, depresyona girin, girmeyin demiyorum. Ben de zaman zaman giriyorum. Benim de yaşadığım kötü şeyler oluyor. Belki de buraya gelmeden önce ağlamışımdır, kimse bilmez. <laughs> Ama ağlamadım. Teşekkür ederim beni çok dinleyip <laughs> önemsediğiniz için. İnsan bir der ki aa İrem ne oldu? <laughs> Ciddi misin?
Konuşmamız gerekmiyor mu?
O zaman size bir bilgi. Denizler neden tuzludur bilir misiniz? Çünkü geceleri balıklar ağlar.
Yine gözümüz yükseklerde.
Yani demem o ki e, hatalarınızın bedelini e, kötü olarak düşünmeyin. Bunlar sizin lehinize de çevrilebilir. Tekrardan aşık olabilirsiniz, tekrardan sevebilirsiniz, tekrardan üzülebilirsiniz. Hayat böyledir birazcık. Hani mesela düşünsenize, sürekli mutlusunuz. Sürekli her şey yolunda gidiyor. Her şey istediğiniz gibi. Paranız, pulunuz, ondan sonra arkadaşlığınız, her şey çok güzel olduğunu düşünsenize. Bu sefer insan bir şeyler arar ya, der ki neden her şey yolunda ve hani Mevlam <laughs> öyle bir yaratmış ki hani biz aslında bütün duygularımız terazide. Hani çok fazla üzüldüğümüz zaman düşünün mesela çok üzgün olduğunuz zamanları, dibin dibine indiğiniz zamanları, artık bir süre sonra hani bir şeyler yoluna oturmaya başlıyor ya. Hani üç gün üzüldünüz, dört gün üzüldünüz, artık beşinci gün kalkıp hazırlıyorsunuz okula, işe, arkadaşlarınızla buluşmaya gidebiliyorsunuz. Bu da böyle bir şey. Çok mutlu olduğunuz zaman da bir şeyler elbet ters gidebiliyor. İnsanlar geçicidir. Kimseye o kadar çok güvenmeyin. Çünkü herkes her şeyi yapabilir. Ama kendinize de pay biçin yani. Her şeyi karşı tarafa atmayın. Çünkü bazen kendimizdeki hataları da göremiyoruz. Bizim zaten insanlık olarak en büyük problemimiz bu, biliyor musunuz? Biz yüzleşmekten korkuyoruz. Kendimizle yüzleşemiyoruz. Kendimizle yüzleştiğimiz an zaten bazı şeyler rayına oturuyor ve, ve va ne be? Bazı şeyler rayına oturuyor ve hani şey diyebiliyoruz, evet hani aslında hata bende de olabilir ve o zaman değişmeye başlıyoruz. O zaman yeni bir benlik ortaya çıkıyor. Ve sürekli nasıl sorusunu sormak o kadar önemli bir şey ki. Örnek veriyorum mesela hani bu burada ya, bu buraya nasıl geldi? Bu sadece bu arada opsiyonel bir, opsiyonel ne be? Bu sadece genel bir örnek. Hani bu nasıl buraya geldi? Bu neden burada? Bu nereden buraya geldi? Neden oradan kalkıp buraya geldi? Bunları hep düşünmek gerekiyor. Hani sorgulamak hayatınızı güzel yönlendirebilir. Ve mesela konudan çok sapmayayım, şey arkadaşlık diyordum. Ben çok arkadaş canlısı bir insanımdır. Hani herkesle hemen anlaşabilirim, ortama uyum sağladığımı düşünüyorum. Kolay kolay kimsenin benimle anlaşamayacağını düşünmem. Ama bazen anlaşamadığım, beni sevmeyen insanlar oluyor ve şey diyorum ya, ben ne yapmış olabilirim ki? Ve kendi kusurlarımı düşündüğümde diyorum ki evet. Ve bazen şey diyorum, acaba hani ben benim gibi bir insanla arkadaş olur muydum? Ya da mesela şu an hayatımda biri var ve şey diyorum, benim e, bir kızım olsa ya da benim bir oğlum olsa e, onun gibi bir insanla birlikte olmasını ister miydim? Bunu düşünüyorum. Ay beni çok güzel dinliyorsunuz. Bunu düşünüyorum ve o zaman diyorum ki tamam, hani olur evet diyorsam, olumsuz bir şey aklıma gelmiyorsa diyorum ki tamam, o zaman bu insan benim için şu an doğru bir insan. Ama bunu tabii ileride ne gösterecek bilemeyiz. Şu an anlaştığım insana belki de yarın hiç anlaşamayacağım. Dediğim gibi insanlar değişir. İnsanların duyguları değişir, insanların düşünceleri değişir. Sonuçta insan değişken bir varlık ve değişmeyen tek şey değişimin ta kendisidir. Böyle düşünün. Ben insanlara çok değer veririm. Gerçekten çok değer veririm ve hayatımda bir insana, arkadaşıma da sevgilim, daha çok sevgilim diyeyim. Arkadaşlarım için her şeyi yaparım da.
Bu ve bunu karşılık beklemeden yaparım. Şey demem yani, hani ben sana bunu bunu yapmıştım ama sen böyle böyle yapmadın demem. Şey lafı vardır ya, iyilik yap denize at. Biraz böyle bir insanımdır. Ama her zaman mesela bunun şeyini gördüm, dezavantajını gördüm. Her zaman benim yüzüme vuruldu mesela. İyi niyetinden vuruldum. Bir insanın hep yanında olduğunuz zaman ya da o insana sürekli iyilik yaptığınız zaman sanki bu sizin görevinizmiş gibi oluyor. Ve bunu yapmayın. Hani şey, kapak sesi geldi. <laughs> Kapak sesi buraya kadar geldi. Hani dediğim gibi evet iyi niyetli olun, insanlara iyilik yapın ama iyi niyetinizden de hani iyi niyetinizin kullanılmasına izin vermeyin. Çünkü zamanında benim iyi niyetim çok kullanıldı. Mesela örnek veriyorum. Ee, birine bir eşyamı veriyorum. Ee, ve sanki sürekli ona onu vermiş, vermek zorundaymışım gibi oluyor. Ama böyle bir şey yok. Ya da örnek veriyorum. Biri kötüyken onun yanında oluyorum. O zannediyor ki ben onun ücretsiz psikoloğuyum. Yok hayır, öyle bir şey abi. İnsan insana dert mi anlatır ya? Ben buna sinir oluyorum. Ne bu sidik yarıştırır gibi. E, tamam arkadaşınla oturursun, dertleşirsin, ne dersin ama yani ben diyorum ki mesela kanka diyorum işte çok üzülüyorum diyorum. Ailemde böyle böyle şeyler oluyor diyorum. Ya da diyorum işte bak erkek arkadaşımla bunları bunları yaşadım diyorum. Psikolojik rahatsızlıklarım var diyorum. Midem kötü vesaire. Bana diyor ki kanka ben de bunu yaşamıştım. Ya bana ne amına koyayım? Şu an beni konuşmuyor muyuz? Bunun bile bir terazisi olması gerekiyor. Hani her insanın acı eşiği farklıdır, anladınız mı? Ben mesela elim kesildi diye oturur ağlarım ama Tuana mesela eli kesildi diye ağlamaz da saçı yandı diye ağlar, anladınız mı? Hani bunlar çok farklılık gösterebilecek olan şeyler. Aşk acısı da aynı şekilde aslında. Hani ben şeye inanmıyorum ama tabii ki de e, karşıma gelip bir dese ki işte sevgilimle ayrıldık, iki aydır sevgiliydik falan. Tabii ki de dinlerim, şey demem ya iki ay ne olacak demem. Çünkü önemli olan gerçekten paylaşılan şeyler ve bağ yani. Ama yine de hani iki aylık bir insan için ne kadar üzülebilirsin ki? Tabii bunu karşındaki insan demem. Bu sefer hani şey gibi olur. Kanka buna mı üzülüyorsun ya? Benim anneannemin bir lafı vardır. Kötü, kötü ne be? Anneannem şey der sürekli. Kedi götünü görmüş yere zannetmiş. O yüzden böyle düşünüyorum sürekli. Yani öyle. Benim daha bu kanalda anlatacağım çok travmalarım var. Yeri gelecek ağlayacağız, yeri geleceğiz gülecek, güleceğiz. Ama bugünlük benden bu kadar. Yani travmalarımı dinlemek istiyorsanız abone olun. Dinleyin beni. Ben size daha neler neler <laughs> anlatacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize bir sonraki bölüme kadar çok iyi bakın. Arkadaşlar hayat size limon veriyorsa tekila ve tuz alıp için. Başka bir, bir parça podcast'te görüşmek üzere. Hadi hemen.